Evet, merhaba çocuklar. Sizinle dersimize devam edeceğiz. Ben Ayşegül Hoca, din kültürü öğretmeniniz. Birinci dersimizde kader ve kaza konusunu bitirmiştik. İkinci dersimiz zekat ve sadaka konusu. Bunun için ben modül 2'den anlatacağım. Siz de yararlanmak için kitabınızı açabilirsiniz. Şimdi ilk etapta bizim ibadetlerimiz arasında bir bedenle yaptığımız ibadetler, malla yaptığımız ibadetler ve hem bedenle hem malla yaptığımız ibadetler olduğunu söyleyelim. Bu anlamda malla yapılan ibadetler arasında zekat ve sadaka, yine bunun çeşitleri yer almakta. Biz geniş anlamda bunlara bir isim veriyoruz. Eğer Allah'a karşı olan borcumuz maddi anlamdaysa, yani yaptığımız yardım, ibadet maddi ise biz buna infak diyoruz arkadaşlar. İnfak genel tanım, unutmayalım. İnfak Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak amacıyla kişinin kendi servetinden harcamada yapması, harcamada bulunması. İnfak altında biz o zaman malla, yani servetimizle hangi ibadetleri yapabiliyoruz? Bunlara bakalım. Birincisi sadaka veriyoruz. Sadaka hem bedenle hem malla yapılan bir ibadet, yani maddi manevi her türlü yardım sadaka anlamındaydı. Amaç sadece Allah rızasını kazanmak. Hemen tanımına bakalım. Allah'ın rızasını kazanmak niyetiyle karşılıksız olarak yardım etme, iyilikte ve ihsanda bulunma demek. Yani sadakada zengin olmak, paraya sahip olmak gerekmiyor. Söylemiştik ki bir tebessüm bile sadakadır. Ya da bir insana halini hatırını sormak, nasıl olduğunu demek, güzel bir söz söyleyip onu mutlu etmek arkadaşlar sadakadır. Bu anlamda biz infak adı altında maddi anlamda eğer bir kuruş bile yardımda bulunuyorsak sadaka, yıllık ibadet olarak yaptığımız zekatı ve sadaka anlamında fıtır sadakası dediğimiz belirli bir zamanı olan yine fitre adı altında söylediğimiz ibadetimiz var. Biz bu üç anlamda konumuzu anlatacağız. Şimdi sadaka ve infakın tanımını verdik. Sadaka yardımlaşma ibadetidir. Zekat da aynı şekilde. Sadaka biraz daha kolay olduğu için zekat ağırlıklı gideceğiz arkadaşlar. Öncelikli olarak zekat İslam'ın köprüsüdür. Hadis-i şerifini ben her zaman söylüyorum, biliyorsunuz ki. Zekat İslam'ın köprüsüdür. Köprü ne işlevi görür arkadaşlar? İki taraf arasında bir bağlantı, birleşme noktası değil mi? Kiminle kim arasında bir köprü peki İslam? Zekat. İslam dininde fakirler ve zenginler. Fakirlerle zenginler arasında bir köprü kuruluyor. Bu da zekatla sağlanıyor. İnsanların yardımlaşması, birbiriyle dayanışması, zenginin fakire yardımda bulunması manasında zekatı köprü olarak kullanıyoruz. Peki zekat Arapça bir kelime. Anlamı ne arkadaşlar?
Buna bakacağız. Biz her zaman söylerken diyoruz ki zekat malı arttırır. O zaman burada hemen aklımıza gelecek. Zekat malı arttırır. O zaman zekatın kelime anlamı artma, çoğalma, bereketlenme manasında. Bir de diyoruz ki zekat verirsen, Allah için kendi servetinden harcarsan, içindeki hırs, bencillik, cimrilik gibi duygulardan arınırsın. O zaman ikinci anlamda arınma, temizlenme dediğimizde iki taraftan da kodlamamızı yapabiliriz. O zaman zekatın kelime anlamı temizlenmek, arınmak, bereketlenmek, çoğalmak, artmak demek arkadaşlar. Bunu bir köşeye yazdık. Gelelim terim anlamda zekat nedir? Şimdi bilgi notumuz var, siz de lütfen açarsanız. Bu arada zekat Hicri 2. yılda farz kılınmıştır. Kur'an-ı Kerim'de genelde namaz ibadetiyle beraber birçok yerde söylenir. Bu ne demektir arkadaşlar? İki ibadetin bağlantılı bir şekilde önemini zikrediyor Allah-u Teala. Gelelim zekat tanımı. Biliyorsunuz ki her ibadetin sorumlu tutulduğu kesim için ön şart nedir? Birincisi akıl sahibi olmak. Yani akıllı olmak, akıl sahibi olmak demek, yani akıl sağlığının yerinde olması demek arkadaşlar. Diğer beden sağlığıyla karıştırmıyoruz. İkincisi ergen olmak. En önemli ön şartımız bu ikisi. İradeyi doğru bir şekilde kullanabilme yetisine sahip olmak. Şimdi bu malla yapılan bir ibadet olduğu için burada dinen zengin sayılmak diyoruz. Şimdi dinen zengin sayılmak ne demek arkadaşlar? Allah'ın koyduğu bir sınır var. Yani Müslümanların kendi ihtiyaçlarını, aile ihtiyaçlarını ve borçlarını ödedikten sonra geriye eğer ellerinde bir miktar belirlenmiş. Bu kadar miktar kalırsa zengin sayılıyor ve bu zekat vermekle yükümlü oluyor. Biz bu miktara nisap miktarı diyoruz. Hatırladık eminim ki. 85 gram altın ya da bunun eş değerinde mal, mülk, para neyse bunu söylüyoruz. Şimdi tanımını yapalım. Zekat akıllı, ergin, ergen aynı şey ve dinen zengin sayılan Müslümanların mallarından belirli bir miktarda, bakın 40'ta bir demiyoruz çünkü her malın miktarı farklı. Yılda bir kez muhtaçlara vermesidir. Şimdi muhtaç kim arkadaşlar? Muhtaç, biz bunları saymıştık hatırlayacaksınız. Birincisi yoksul, fakir, yolda kalmış, bakıma muhtaç olan, yine borçlu ya da köle, biliyorsunuz şimdi yok ama öncesinde köle, esir, bunun dışında zekat memurları, yine şimdi yok ama zamanında varmış zekat memurları. Bunun dışında arkadaşlar bir ayrıntımız vardı.
Müellefe-i kulüp, yani kalbi İslam'a ısındırılmak istenen. Bakın şimdi Müslüman olmayana zekat vermiyorduk. Ama eğer karşımızdaki kişinin İslam'a bir merakı varsa, meyli varsa kabul etmek için onun kalbini dinimize ısındırmak, dinimizin güzelliklerini göstermek maksadıyla zekatımızı verebiliyoruz. Yani bu ayrıntı arkadaşlar, biz buna müellefe-i kulüp adını verdik. Geldik şimdi zekatın geniş manada tanımını yaptıktan sonra çok önemli arkadaşlar. Burada çok güzel bir şekilde sıralanmış. Başlık başlık anlatacağız. Lütfen bu konuya çalışırken modülümüzden yararlanalım. Şimdi kimler zekat vermekle yükümlüdür? Burada iki tane şart var. Birincisi zekat veren kişiyle ilgili şartlar, bir de zekat vereceğimiz malla alakalı şartlar. Şimdi zekat verilecek kişilerle ilgili şartlarımız var. Biz şimdi az önce kimler zekat vermelidir anlattık. Akıl sağlığı yerinde, ergenlik çağına gelmiş, zengin olan Müslümanlar. Burada tanımını yapmışız. İkincisi, bunlar zekat vermekle yükümlüler. Karıştırmayalım. Peki kimlere zekat verebilirler? Biz her zaman söylüyoruz. Bakmakla yükümlü olduğumuz kişilere biz zekat veremeyiz. Zaten onlara bakmakla sorumluyuz. Bunlar kim arkadaşlar? Kişi babasına, nenesine, annesine, onların ebeveyni yani dede, nine, oğullarına, kızına ve torunlarına zekat veremez. Bakın hemen şurada elimizle saymıştık. Yine biz bunu üst soy, alt soy ve yan soy olarak ayırmıştık. Hemen bakalım. 5 parmakla sınırlıyoruz. Birincisi anne baba, ikincisi dede, nine, üçüncüsü eş. Birlikte bir hayat sürüyoruz zaten. Eşler birbirine zekat veremez. Zaten aynı paradan harcıyorlar. Üçüncüsü çocuklar, dördüncüsü torunlar arkadaşlar. Yani iki üst, iki alt soyumuz var. Anne baba, dede nine, bizden gelen soy, çocuklar ve torunlar. Eşimiz de karşımızda demiştik. Birbirimize zekat veremiyoruz. Kime zekat verebiliyoruz peki akrabalardan? Bunlar birbirine bakmakla yükümlü olduğu için veremiyor ama yan soy diye saydığımız. Yan soyda en başta kardeş gelir. Şimdi biz hep karıştırıyoruz arkadaşlar. Kardeşe zekat nasıl veriyoruz? Bakmakla zorunlu değil miyiz gibi bilgi karmaşası yaşayabiliyorlar. Bakmakla zorunlu değiliz arkadaşlar. Yani şu anlamda aslında bu Allah-u Teala'nın sağladığı bir güzellik. Çünkü herkes evlenip barklandıktan sonra kendi ailesine sahip oluyor. Allah da diyor ki bu durumda senin kardeşin bakıma muhtaçsa ve sen zekatını verecek zenginlikteysen ilk önce ona vermelisin manasında zekat verecekler arasında ilk başta kardeşi sayıyoruz, yan soy. Sonra aklına gelebilecek bütün akrabalarımız. Amca, dayı, hala, teyze, Yenge, enişte, kuzen gibi devam ediyor arkadaşlar. Yan soyda sayabileceğimiz akrabalarımıza zekat verebiliyoruz. Bunlar akrabalar arasında zekat verdiklerimiz. Az evvel geniş manada bakıma ihtiyaç duyan, muhtaç olan insanlar kimler diye saymıştık. Ayette zaten bu sıralanıyor Tövbe suresinde. Diyor ki Allah Teala, zekat ancak fakirlerin, yoksulların, zekat toplaması için görevlendirilmiş zekat memurları, kalbi İslam'a ısındırılmak istenenlerin, müellefi kulübün, özgürlüğüne kavuşmak isteyen kölelerin, borçluların, Allah yolunda her türlü çaba gösterenlerin, Allah yolunda çalışanların ve yolcuların hakkıdır. Yolda kalmış, parasına ulaşamıyor, ihtiyacı var, ben ona zekatımı verebiliyorum. Allah tarafından bu kişilere zekat vermek farz kılınmıştır arkadaşlar. Eğer ihtiyacı varsa yakın çevremizde ön şart olarak kişinin bu özellikleri yerinde mi, taşıyor mu bunlar? Bunlara bakıyoruz. Geldik arkadaşlar zekat verilecek mallarla ilgili şartlara. Burada önemli şartlarımız var. Birincisi tam mülkiyet. Ne demekti arkadaşlar? Benim bir malım var diyelim ama ben onu kullanamıyorum. Ya da bir başkasının kazancı bir başkasına gidiyor. O zaman ya da ulaşamıyorum. O maldan bana bir kar gelmiyor. O zaman ben onun zekatını vermekle yükümlü değilim. Tanımını nasıl yapacağız? Zekat verilecek malın hem kendisinin hem de kazancının, yani karının bana geliyor olması gerekiyor arkadaşlar. Benim sorumluluğumda olması gerekiyor. Eğer mal ipotekli ya da bir rehin altındaysa, ben ondan faydalanamıyorsam, tam mülkiyet sahibi değilsem zekatını vermiyorum. O yüzden tam mülkiyet sahibiysek zekatı tabi. İkincisi nisap. Az evvel ifade etmiştik arkadaşlar. Nisap miktarı dinimizin zenginlik alt sınırı olarak, asgari zenginlik olarak tanımını verdiği bir terim. Nisap, zenginlik ölçüsü. İslam'da Müslümanların zenginlik ölçüsü, yani alt sınırı. Bu her mala göre değişiyor. Mesela küçükbaş hayvanlarda en alt sınır 40 iken büyükbaş hayvanlarda 30 adet. Siz bazen nisap miktarıyla zekat miktarını karıştırabiliyordunuz arkadaşlar. Şimdi nisap miktarı genel manada 85 gram altın. Ama eğer ki hayvanlar üzerinden ya da farklı mallar üzerinden konuşuyorsak oranlar değişebiliyor. Şimdi nisap miktarı dediği zaman en alt sınır ne olmalı? Ben gidip 40 tane büyük başımı ya da 30 tane küçük başımı vermiyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Alt sınır. En az diyor ki 40 tane küçük baş. Küçük baştan kasıt ne? Koyun, keçi.
En az 30 tane, 30 adet büyükbaş sığır, manda olması gerek diyor. Eğer sen buna sahipsen nisap miktarına sahipsin, zekat vermekle yükümlüsün. Geldik arttırıcı olma. Malın sahibine kar getiriyor olması gerekir ya da kendiliğinden çoğalıyor olması lazım. Nasıl yani? İşte bu sahip olduğu, eğer bir sürüsü hayvanları varsa, kendisi doğum yoluyla çoğalıyorsa arttırıcı olma özelliğini taşımış oluyor. Yanda bir tablomuz var. Birazdan o ayrıntıya geleceğiz. Geldik en önemli şart yıllanma. Ben bugün bir araç aldım diyelim, ekstra bir mala sahip oldum ya da birkaç gün, birkaç ay sonra o mala sahip olur olmaz zekatını vermiyorum. Ön şartımız yıllanma demiştik arkadaşlar. Yani bir mala sahip olduktan sonra üzerinden bir yıl geçmiş olacak ve en yakın zamanda ibadeti geciktirmemek maksadıyla en yakın zamanda biz yıllanma şartı gerçekleştikten sonra, bir yıl geçtikten sonra zekatımızı veriyoruz. Yine yıllanma şartını sağlayan malların zekatı verilir. Bir diğer maddemiz arkadaşlar ihtiyaç fazlası olmak. Şimdi bizim asli ihtiyaçlarımız var. Kendimin ve bakmakla yükümlü olduğum ailemin temel ihtiyaçları. Bir yıllık yeme, içme, barınma, ev eşyası, iş, araç ve gereçleri, otomobil. Biz burada ne demiştik arkadaşlar? Ayrıntı vardı. Ev, araba diyebilir ama dikkat edilmesi gereken yer oturduğum ev, bindiğim araba demesi gerekiyordu. Eğer sana oturduğum ev, bindiğim araba derse bu benim asli ihtiyacım. Ben buna zekat vermiyorum. Ancak derse ki kirada olan ev ya da kirada olan dükkan, kirada olan ya da kazanç elde edilen ticari araç derse bunlar arkadaşlar ihtiyaç fazlası, sen bundan zekat veriyorsun, zenginsin. Son olarak niyet, zekat verirken yapılan ibadetin zekat olduğunu, bu niyeti taşıdığımı söylemem gerekiyor. Yani en azından bunun niyetini kendi kendine yapmam gerekiyor. Karşımdaki insana söyleme zorunluluğum yok. Onu rencide etmemek için söylemeyebilirim. Daha güzeldir. Ama ben kendi kendime bu benim zekatım, hesap kitap yapıp belli bir miktarı elde ettikten sonra bu benim zekatım deyip ihtiyaç sahibi birine bunu veriyorum. Eğer bunu niyet etmezsem arkadaşlar sadaka olarak Allah katında değerlendirilir. Bu anlamda son şart olan niyeti yerine getiriyoruz. Geldik arkadaşlar mallarla alakalı şartlar bunlar da zekat verilecek mallar. Şimdi zekat verilecek mallar altın, gümüş, nakit para diye bir üçleme yapmıştık. Sonra hayvan. Hayvanları 3 grupta ayırıyoruz. Az önce söyledik. 1 küçükbaş, 2 büyükbaş, bir de deve ayrıyeten söyleyeceğiz. Ticari mallar. Bunlar arkadaşlar yine toprak ürünleri, madenler. Bunlar ayrı ayrı Zekat ölçüsü olan gruplarımız. Geldik şimdi A, altın, gümüş, para, nakit para diyoruz. Az evvel söyledik zaten, nisap miktarı altın üzerinden söyleniyor. Altının nisabı, yani alt sınırı 85 gram altın, gümüşün nisabı 560 gram. En az bu kadar olacak. Yani ben tutup da 85 gram altın ya da 560 gramı alıp vermiyorum. Bu alt sınır, bu nisap miktarı, bunun zekat miktarı, zekat oranı ise 40'ta 1, yani %2,5'unu alıyoruz. Nisabı zaten tekrar burada tanımlamış. Zekat malları aynı şekilde zekat mallarının da oranı 40'ta 1, 85 gram altına denk gelirse yine aynı şekilde 40'ta 1'ini veriyoruz. Hayvanlar az evvel söyledim, 3 grupta inceleniyor. Birazdan onu tablodan göstereceğim. Toprak ürünleri, burada da iki şart var. Şimdi toprağın gramı, kilosu var ama bu ayrıntıya girmiyoruz arkadaşlar. Sorularda bizim karşımıza çıkan, biz o toprak ürünlerini elde ederken bir masraf uyguladık mı, uygulamadık mı? Eğer sen doğal yollarla, hemen şu paragrafa bakın arkadaşlar. Doğal yollarla, şimdi topraktan bir ürün elde etmek için sulamaya ihtiyacımız var. Ama sen bu ihtiyacı yağmurla ya da işte nehir, dere suyuyla sağlıyorsan, bir kanaldan sağlıyorsan masraf uygulamıyorsun demek. Bu da masrafsız olduğu için onda birini vereceksin. Ama sen kendi çabanla, işte kendi servetini harcayarak kovayla, motorla ücretli sulama yapıyorsan yine günümüzde bunun gübrelemesi, ilaçlaması, mazotu, işçilik masrafı diye eklediğimiz zaman senden giden bir emek, bir maddi anlamda bir giden taraf var. Bu yüzden bunun 1/20'sini veriyoruz arkadaşlar. Yani masraf uygulamadıysak onda bir, masraf yaptıysak 20'de birini veriyoruz. Burada önemli bir bilgi. Şurada en başta getirmişti bize. Topraktan verilen zekata bir isim koyduk arkadaşlar. Öşür. Öşür toprak ürünlerinden tahsil edilen zekattır. Bunu yine siz tanıdık bir kelime. İnkılap dersinden hatırlayacaksınız. Topraktan verilen vergidir, aşar vergisi. Burada da öşür yine topraktan verilen zekattır diye aklınızda lütfen kalsın. Hemen şu tabloya bir gelelim istiyorum arkadaşlar. Tabloda kısaca oranları vermiş. Şimdi küçükbaş koyun keçi en az 40 olacak, 40'ta 1 veriyoruz.
Büyükbaş sığır manda en az 30 tane olacak. 30'da birini veriyoruz. Deve, 5 deveye 1 koyun veriyoruz. Bakın burada 5'te 1 diyenler var. Sakın arkadaşlar 5'te 1 demiyoruz. 5'te 1 demek 5 deveden 1 deve vermek demek. Bu deve pahalı bir hayvan olduğu için Allah senden bir tane deve istemiyor. 5 deveye bir tane koyun vereceksin. O yüzden 5'te 1 diye kısadan söylemiyoruz. Altın, gümüş, ticaret malları, nakit para, 40'ta 1 yine toprak ürünleri. Eğer sana direkt toprak ürünü derse kafamız karışmıyor. Onda 1. Ayrıntı olarak derse ki Mehmet amca toprağında mahsul elde etmek için şöyle şöyle masraflar yapmıştır diye anlatırsa biz ayrıntı görürsek 20'de 1 diyoruz arkadaşlar. Gelelim şimdi. En önemli kısmı tamamladık. Sadece şimdi zekat verirken dikkat etmemiz gereken hususlar var arkadaşlar. Biz demiştik ki ibadetin özü Allah rızasını kazanmak. Bunun için de hiçbir karşılık gözetmeyeceğiz. Canı gönülden karşımızdaki insana yardım etme, onun ihtiyacını giderme maksadı olacak. Yani gösteriş, riya, çıkar ilişkisi olmaması gerekiyor. Ya da desinler diye başkalarının gözlerini boyamak için bu ibadetler yapılmıyor. Bu anlamda hemen maddelerimizi sıralayalım. Müslüman zekatını sadece Allah'ın rızasını kazanmak için vermelidir. Zekat mal olarak verilecekse malın iyi cinsinden olmasına özen gösterilmelidir. Yani kendimiz kullanmıyoruz, yırtık pırtık, eski, yani karşıdaki kişiyi incitmeyecek, rencide etmeyecek şekilde bizim için hala kullanılabilecek bir şey ama ihtiyacımız yok. Bu anlamda özenli bir şekilde en özenlisinden vermemiz gerekiyor. Zekatın alanın onurunu zedelemeden, az önce söyledik, gösteriş şüphesi gözetmeden, gizlice vermek özellikle arkadaşlar. Gizlice vermek en güzelidir. Göz boyama gibi bir maksat insanlar tarafından anlaşılmaması için ibadetin gizli olanı makbuldür diyoruz. Sonra ibadetlerin en faziletlisi vaktinde eda edilenidir, yani gerçekleştirilenidir. Zekatı vaktinde vermek gerekir. Şimdi burada çok önemli bir ayrıntımız vardı arkadaşlar. Zekat için belirli bir zaman dilimi söylemiyoruz. Evet, bizim toplumumuzda zekat Ramazan ayında verilebiliyor. Ancak arkadaşlar bu bizde Ramazan ayında özellikle verilen bir, birazdan anlatacağız, sadaka çeşidimiz vardı.
Fıtır sadakası veriyoruz. Bizim toplum olarak alışkanlık haline getirdiğimiz bir şey var. İnsanlar biz bu sadakamızı verirken zekatımızı da verelim deyip zekatı da veriyor. Yoksa bizim zekat için belirli bir kısıtlamamız yok. Ramazan ayında zekat verilmelidir diye bir şık geldiğinde yanlış cevap arkadaşlar. Zekat vermek için sadece ön şartımız bir yılı geçmiş olacak. Bir yıl doldurduktan sonra istersen Ramazan ayında da verebilirsin. Bunun için bir kısıtlama yok ama tercihe dayalı bir şeydir. Yine zekat vereceğimiz zaman en yakın olan insandan, yaşadığımız yerdeki ve akrabalarımızdan tercihte bulunmalıyız. Bu anlamda en muhtaç olan kimse ona vermeliyiz. Geldik hızlı bir şekilde sadakaya. Az evvel saymıştık. Sadaka bir normal bildiğimiz sadaka arkadaşlar. Her türlü maddi manevi yardıma sadaka diyoruz. Küçük büyük yok. Zaman, miktar, kişi sınırlaması yok. En özgür olarak gerçekleştirdiğimiz yardım çeşidi sadaka. Burada ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Birincisi sadakayı cariye. Hemen şöyle bakalım şurada. Herkesin yararlanacağı, eğer sen yol, cami, köprü, hastane, bir hayır kurumu yapıyorsan bu sadakayı cariye olarak adlandırılıyor ve sadakayı cariyenin bir diğer adı kesintisiz sadaka. Ne demek arkadaşlar? Öldüğümüz zaman bizim amel defterimiz kapanıyor. Ama sen eğer yeryüzünde böyle bir hayır kurumu bıraktıysan, onlar yeryüzünde faaliyet gösterdiği sürece senin amel defterin kıyamet kopana kadar işlev görmeye devam ediyor. Kesintisiz sadaka, yani ölsen dahi sevap yazılmaya devam ediyor. Bunun dışında Peygamberimizin bir hadisi vardı. Sadakayı cariye, yani yol, köprü, hastane dışında amel defterini kapatmayan iki tane daha iş var arkadaşlar. Bu topluma yararlı bir ilim eser bırakmak, faydalı ilim. İkincisi arkadaşlar kendine öldükten sonra dua eden hayırlı bir evlat yetiştirmek. Bu üç iş amel defterini kapattırmayan işler. Bir diğer sadakamız yine az evvel söyledik. Fıtır sadakası, fitre. Bunun zekatla benzer yönleri vardır. Zekat verebilecekler fitre verir. Yine aynı şekilde zekat veremediğime fitre de veremem. Bakmakla yükümlü olduklarımı fitre de veremem. Bu anlamda tek en önemli farkımız fitreyi Ramazan ayında bayram namazına kadar vermek gerekir. Kişinin, fakirin ihtiyacını gidermesi için en yakın zaman ne zamansa o zaman vermek en faydalı olanıdır. Hemen burada tanımımıza da göz atalım. Ramazan bayramına kavuşan ve temel ihtiyaçları dışında belli bir miktar mala sahip olan Müslümanların kendileri ve velayetleri altındaki kişiler için yerine getirmekle yükümlü oldukları mali bir ibadettir. Biz burada fıtır sadakasında ne diyorduk? Bir günlük yeme içme ihtiyacını kaç parayla sağlayabiliyorsak her yıl Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından verilen, belirlenen bir miktar var. Buna göre fıtır sadakası belirleniyor. Bunu Ailede geçim sağlayan kişi, anne baba kimse, ailedeki kişi başı adedince veriliyor, bebek için de veriliyor arkadaşlar. Maksat birincisi Ramazan ayı boyunca eğer ki ibadetimiz süresince, oruçlarımız süresince bir hata günah işlediysek bunların affedilmesi. İkincisi Ramazan bayramına kavuştuk, bunun şükrü. Üçüncüsü de arkadaşlar zaten fakirin ihtiyacını görmek ve sonuçta da Allah rızasını kazanmak. En önemli şeyler bunlar arkadaşlar. Bunun dışında eksik kalan bir yerimiz var mı diye bakalım. Yine bir önceki videomuzda demiştik ki arkadaşlar, infağı zaten en başta söyledik. Her ünitenin sonunda bir peygamber ve bir sure var. Biz bunları toplu olarak bir videoda anlatacağız. Bu yüzden şimdilik hoşça kalın. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere.